Küresel piyasalarda risk iştahının düşük seyretmesi, merkez bankaların rezerv artırımları ve enflasyonist baskılar altının güvenli liman özelliğini ön plana çıkardı. Teknik görünüm ise altın için yolun açık olduğuna işaret ediyor. Son aylarda güçlü bir rally yapan altın, üç bin dört yüz doksan dokuz üç bin beş yüz kırk altı dolar aralığındaki direnç bölgesinde sıkışmıştı. Bugün bu seviyelerin yeniden test edilmesi, piyasada yükselişin kalıcılığına dair beklentileri güçlendirdi. Ancak analistler, olası kar satışlarına karşı uyarıyor. İlk destek noktaları olarak üç bin yüz yetmiş üç bin yüz yirmi dolar bandı dikkat çekiyor. Bu seviyelerin korunması, trendin gücünü teyit edecek. Teknik analizlere göre altın fiyatı yükseliş kanalında hareket etmeye devam ediyor. Bu kanalın korunması halinde yeni orta vadeli hedefler netleşmiş durumda. dört bin yüz on beş dolar, orta vadeli direnç. dört bin yedi yüz yetmiş iki dolar, uzun vadeli ana hedef. Uzmanlara göre altın, küresel koşullarda büyük bir bozulma yaşanmadıkça bu seviyeleri hedeflemeye devam edecek. iki bin yirmi altı ve sonrasına dair projeksiyonlarda ise beş bin dolar seviyesi artık uzak bir ihtimal değil. Altının değer kazanmasında jeopolitik gelişmeler ve merkez bankaların alımları öne çıkıyor. Özellikle Asya piyasalarında talebin güçlü seyretmesi fiyatları destekliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde faiz indirim beklentileri de ons altını cazip hale getiriyor. Analistler, altın kısa vadede düzeltmeler yaşayabilir ancak uzun vadede trend bozulmadığı sürece yön yukarı. Her geri çekilme alım fırsatı olarak değerlendirilebilir görüşünü paylaşıyor. Altın fiyatları son günlerde hızlı bir yükseliş trendi yakalayarak rekor seviyeleri test etti. Uzmanlar, gram altının beş bin ve altı bin lira seviyelerini görme ihtimalinden söz etmeye başladı. Çarşamba günü altının ons fiyatı üç bin beş yüz kırk iki liraya kadar çıktı. Amerika Birleşik Devletleri'nde para politikasının gevşetileceğine dair beklentiler ve küresel siyasi ekonomik riskler, yatırımcıları güvenli liman arayışa yöneltti. Uzmanlar, Fed Başkanı Jerome Powell'ın ihtiyatlı faiz indirimi sinyalleri vermesiyle bu ay faiz oranlarının düşürülebileceğini belirtiyor. Yatırımcılar ise Cuma günü açıklanacak kritik Amerika Birleşik Devletleri istihdam raporunu yakından takip ediyor. Öte yandan, Trump'ın Fed ile yaşadığı anlaşmazlıklar ve Lisa Cook'a karşı attığı adımlar, Merkez Bankası'nın bağımsızlığı konusundaki kaygıları artırdı. Doların değer kaybı da altın fiyatlarını destekleyen bir diğer unsur olarak öne çıkıyor. Altın piyasaları uzmanı Can Cılız, A Haber'deki açıklamalarında piyasadaki gelişmelerin ons ve gram altına etkilerini değerlendirdi. Cılız, altın dört bin yedi yüz lirayı geçti. Şu an gram altın dört bin yedi yüz yirmi beş lira civarında. Bu durum tamamen ons altındaki yükselişten kaynaklanıyor. Ons tarafındaki artış gram altını da yukarı çekiyor ve bu ivmenin devam etmesini bekliyoruz ifadelerini kullandı. Cılız, Fed yetkilisi Kashkari'nin açıklamalarına değinerek, Amerika'da faiz oranları konusunda Fed uzun vadeli bir yol izlemeye çalışıyor. Ancak açıklanan veriler ve işsizlik oranları, Fed'in faiz konusunda baskı altında olmasına neden oluyor. Bu durum altının ons fiyatını yukarı taşıyor.
Önümüzdeki ay ons altının üç bin altı yüz üç bin altı yüz elli bandını zorlayacağını öngörüyoruz. Hatta dört bin bandına yaklaşması da mümkün. Bu da gram altının iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yılları arasında altı bin liraya ulaşma ihtimalini gündeme getiriyor konuşmasını sonlandırıldı. Altın fiyatları son günlerde hızlı yükselişler kaydederek rekor seviyeleri test etti. Uzmanlar gram altın için beş bin ve altı bin lira seviyelerini telaffuz etmeye başladı. Gram altın, çeyrek altın, tam altın, Cumhuriyet altını ne kadar oldu? Altın fiyatları çarşamba günü ons başına üç bin beş yüz kırk iki liraya kadar yükseldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde para politikasının gevşetilmesine yönelik beklentiler ve daha geniş siyasi ve ekonomik riskler güvenli liman alımlarını artırdı. Uzmanlar, Jerome Powell'ın ihtiyatlı bir şekilde faiz indirimi olasılığını işaret etmesinin ardından Fed'in bu ay faiz oranlarını düşürebileceğini ifade ediyorlar. Yatırımcı Cuma günkü önemli Amerika Birleşik Devletleri istihdam raporunu beklemeye başladı. Diğer yandan Trump'ın Fed ile yaşadığı anlaşmazlıklar ve Lisa Cook'a karşı attığı adımlar, Merkez Bankası'nın bağımsızlığına yönelik endişeleri artırdı. Doların değerini kaybetmesi de altın fiyatlarını destekledi. Altın piyasaları uzmanı Can Cılız piyasalarda yaşanan gelişmelerin ons ve gram altına olan yansımalarını anlattı. Cılız, altın dört bin yedi yüzü geçti, dört bin yedi yüz yirmi beş gram fiyatı. Bu altının onsu ile alakalı bir durum. Ons tarafında da bir artış var, bu da fiyatı yukarı itiyor. Altının onsunun yukarı doğru inmesi devam edecek ifadelerini kullandı. Altın piyasaları uzmanı Can Cılız A Haber'de yaptığı açıklamalarda piyasalarda yaşanan gelişmelerin ons ve gram altına olan yansımalarını anlattı. Cılız, altın dört bin yedi yüzü geçti, dört bin yedi yüz yirmi beş gram fiyatı. Bu altının onsu ile alakalı bir durum. Ons tarafında da bir artış var, bu da fiyatı yukarı itiyor. Altının onsunun yukarı doğru inmesi devam edecek ifadelerini kullandı. Cılız açıklamalarına şöyle devam etti. Akşam saatlerinden Fed yetkilisi Kashkari'nin Amerika'daki faiz oranları ile ilgili. Fed bunu daha uzun bir zaman yaymaya çalışıyor. Ama açıklanan veriler ve işsizlik oranları Fed'i faiz konusundan sıkıştırıyor. Tabii bu da altının onsunu yukarı taşıyor. Altının onsu üç bin altı yüz üç bin altı yüz elli bandını bu ay içerisinden ya da önümüzdeki ay içerisinde zorlayacak. dört bin bandına ilerleyebilir ama bu kesin bir şey değil. Ons altının dört bin dört bin beş yüzlük seviyeye çıkması halinde yüzde otuz üçlük bir artış olur ifadelerini kullanan Cılız. Bu hesaba göre gram altının iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yılları arasında altı bin liraya yükselme ihtimali var dedi. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın yaklaşan faiz indirimlerine yönelik beklentiler, yatırımcıların güvenli liman arayışı ve merkez bankalarından gelen güçlü taleple altın fiyatlarını yeni zirvelere taşıyor. Spot altın, Salı günü üç bin beş yüz yirmi yedi virgül beş dolara çıkarak tarihi rekorunu yeniledi. Analistler, yakın ve orta vadede fiyatların üç bin altı yüz üç bin dokuz yüz dolar aralığında dalgalanacağını, ekonomik ve jeopolitik belirsizliklerin sürmesi halinde ise iki bin yirmi altı yılında dört bin doları test edebileceğini öngörüyor. Reuters anketlerine göre altın bu yıl yüzde otuz dörtten fazla değer kazandı. iki bin yirmi beş için ortalama fiyat tahminleri de yıl boyunca kademeli şekilde yukarı revize edildi. Ocak ayında ons başına iki bin yedi yüz elli altı dolar olarak belirlenen beklenti, Nisan'da üç bin altmış beş dolara, Temmuz ayında ise üç bin iki yüz yirmi dolara yükseltildi. Fed Başkanı Jerome Powell'ın artan istihdam risklerini kabul etmesi, piyasaların Eylül ayında faiz indirimi beklentisini fiyatlamasına yol açtı. ActivTrades kıdemli analisti Ricardo Evangelista, faiz indirimine yönelik beklentilerin yanı sıra doların değer kaybı ve gümrük vergileriyle ilgili belirsizliklerin altını destekleyen başlıca faktörler olduğunu ifade etti. Donald Trump'ın Ocak ayında Beyaz Saray'a dönmesinden bu yana dolar yaklaşık yüzde on bir geriledi. Doların düşüşü, dolar cinsinden fiyatlanan altını diğer para birimleri karşısında daha cazip hale getirdi. Trump'ın Powell'e yönelttiği eleştiriler ve Fed Yönetim Kurulu üyesi Lisa Cook'u görevden alma girişimleri, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın bağımsızlığına dair soru işaretlerini artırdı. Julius Baer analisti Carsten Menke, bu endişelerin altın alımlarını hızlandıran bir unsur olduğunu belirtti. Jeopolitik riskler de altının yükselişinde rol oynuyor. Orta Doğu'daki güvenlik sorunları, Rusya-Ukrayna savaşı ve gelişmekte olan ülkelerin merkez bankaların altına yönelmesi fiyatları destekleyen diğer gelişmeler arasında öne çıkıyor. Çin Merkez Bankası, Temmuz ayında üst üste dokuzuncu kez rezervlerine altın ekledi. Dünya Altın Konseyi verileri, merkez bankaların önümüzdeki beş yıl içinde dolar rezervlerini azaltıp rezervlerinin bir bölümünü altın olarak tutmayı planladığını ortaya koyuyor. Deutsche Bank analisti Michael Hsueh, bu eğilimin altın fiyatlarındaki artışla birleşerek bazı merkez bankaların rezervlerinde altının payını hızla yükselttiğine dikkat çekti. Altın destekli yatırım fonları da güçlü girişlerle dikkat çekiyor. Dünyanın en büyük fiziksel destekli altın fonu S P D R Gold Trust, elindeki varlıkların bu yıl yüzde on iki artarak dokuz yüz yetmiş yedi virgül altmış sekiz tona ulaştığını ve Ağustos iki bin yirmi ikiden bu yana en yüksek seviyeyi gördüğünü açıkladı.